Selam millet, orada mısınız? Oradaysanız beni dinliyorsunuz demektir. Bugün duygularımıza esir olmayı konuşalım diyorum. Daha doğrusu duyguların bizi yönetmesine izin veriyoruz. Evet, bunu ben de yapıyorum. Hepimiz yapıyoruz. Bir de duyguları adlandırıyoruz. İsimler veriyoruz duygulara. Karşıya yüklüyoruz. Karşıya yükledikçe biz rahat ediyoruz. Ama aslında bizim kendimizin rahat olabilmesi için duygularımızı kendi duygumuz olduğuna inanmak ve onları kabullenmek. Mesela ne yapıyoruz? Beni öfkelendirdi diyoruz. Ama aslında öfkelenen biziz. Ben öfkelendim. Ben sevindim. O beni sevindirdi diyoruz. Hayır, sevinen benim. O beni ağlattı. Hayır, ağlayan benim. Bunu kabullendikten sonra hayat inanın çok daha kolay olmaya başlıyor. Duygularımızı bunu kabul ettikten sonra yönetmeyi de öğreniyoruz. Birine karşı daha önce yaşadığımız bir duyguyu unutmuyoruz. Ve ondan sonra en ufak başka bir olay karşısında, onunla yaşadığımız olay karşısında bir öfkelenme patlak verebiliyor. Bu öfkenin sonucu olarak da geriye dönülmez hatalar yapılabiliyor. Genelde iş hayatında oluyor bu. Bir kişi sizi iş hayatında ufak çaplı da olsa birkaç kere öfkelendirmiş oluyor. Yani o öfkelendirmiş oluyor. Bakın ben de onu söylüyorum. Aslında biz öfkelendik. O kişinin yaptıklarına biz öfkelendik. Tamam, burası doğru. Öfkelendim. Ama sonra bu olay düzeldi, geçti, bitti. Ama bu kişiyi, bu öfkelenmeyi sahiplenip devamlı o öfkeyi üzerine kusmak bence doğru değil. Bu iş hayatımızda engel etkiliyor. Kesinlikle iş hayatlarında bu olaylar görülüyor ve çok etkiliyor. Ben öfkelendim, tamam. Öfkelendim, duyguyu da kabul ettim. Ondan sonra ne yapacağım? Öfkemle barışmayı öğreneceğim. Öfkemle nasıl barışabilirim? O kişinin öfkelenmemin sebepleri. Bunlara oturdum, yazdım ya da düşündüm diyelim. Tek tek bunları düşündüm. Ondan sonra bu öfkeyi durdurabilecek olayları düşünmem lazım. Nasıl hareket etmemi? Sağlıklı düşündüğümüz ve mantıklı düşündüğümüz zaman inanın duygularımızın da önüne geçeceğiz.
Duygularımızın önüne geçince de iş hayatımızda, özel hayatımızda inanın çok daha mutlu olacağız. Bunu ben deneyerek öğrendim. Sizlerin de denemesini tavsiye ediyorum. Duygularımızla barışalım. Duygularımızı kabullenmeyi öğrenelim. Duygularımızı başkalarına yüklemeyelim. Duygum benim duygum. Başkası bu duyguyu körüklemedi. Ben yaşadım. Ben onunla savaşmayı öğrendim. Özellikle öfke duygusuyla savaşmayı öğrenmemiz lazım. Özel hayatımızda eğer ki öfkeyle baş edemeyi öğrenmezsek iş hayatımıza da yansır. Herkese öfkeli davranırsak insanların bize karşı itici bir tavır almalarına sebep oluruz. O yüzden duygumuzu kabul edip onunla savaşmayı öğrenelim. Bugünlük bu kadar. Sevgiyle kalın.